5 tane köpek yavrusu bulduk. Sanırım atmışlar buralara. Bunları eve götürüp besleyeceğiz. Vay yazık ya. Ahmet, şunları şu şeyin üstüne alalım ya. Şunun üstüne alalım, götürelim hepsini abi. Şuna bak ya. Yazık abi ya, şunlara bak ya. Vay. Hangi vicdansız bunları atan ya. Götürelim abi, götürelim. Süt falan veririz. Eve getirdik hepsini. 15 dakika oldu. Hepsi sağlıklı duruyor. Az sonra sütlerini verip besleyeceğiz. Belki de götürüp belediyeye teslim edeceğiz, barınaklara. Vay yazık ya, şunlara bak ya.
Ne yapabilirim? Hadi Allah rızası için ben ne yapayım? Yoksa bunu mümkün değil elim almam. Hadi. Hadi sen de ye. İç hadi iç. Heh. Şuraya. Heh. Ay. Bir hoş oldu.